Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Başlarda böyle direkt kesilmişti. Orasını tamam. Çok fazla da derinden detay vermek istemiyorum. Şimdi biz bunu açtık. İpli değil bakın. Şimdi bir saniye. <clears throat> Şimdi bunun şu saldırıları, ısırmaları falan filan. Ben bunu bir test etmek istiyorum. Bir saniye. Şu odada bir tane oyuncak figür vardı. Hemen onu getiriyorum. Arkadaşlar hızlıca geldim. Adam bulamadım. Figürü bulamadım. Stegosaurus adında bir dinozor getirdim. Bakalım. Bakalım D-Rex buna ne yapacak? Önce bir ham yapsın. Şimdi asıl iyi kısma gelelim. Pat. Tamam, bu değildi. Pardon. <clears throat> Böyle şöyle geliyor. D-Rex geliyor. Bu komikti. Onu koyuyoruz. Ve direkt geliyor. Direkt geliyor. Pat. Wow. Dur bir saniye. Şöyle bacağını sabit tutmam gerek. Burası biraz şey zemin olduğu için düz zemine gelelim. Burada deneyeceğim. Bir türlü deneyemedim. Çok komik oldu. Şimdi ona vuracağım. Ve bir dakika, bozdum galiba. Bir saniye. Al bakayım. Düzgün vuramıyor. Daha iyi bir figürümü getirmem gerek. Ne yapacağım bilmiyorum ama arkadaşlar tamam. Daha düzgün bir figür çok hızlıca bulup geleceğim. Beni burada bekleyin.
Vay, bu da neymiş böyle? Aa, Çınar demek.
Geldim. Daha iyi bir figür getirdim şöyle adam. Sen çekil bakayım. Şimdi bu her yere oynayabilir adam da test edeceğiz. Hı. Direkt vuruyor ve pat. Yere düştü. Zaten hep bu oluyor. Uç havaya uç.
Havaya uç, yere düşme sadece. Zaten hepsi yere düşüyor. Hepsi. Hepsi. Tamam. Önce seni bir ham yapalım. Ham.
Dur, acaba bu Stego'ya vursak ne olur? Aç, aç Çınar kolunu.
Oo.
Bırak.
Pat.
İyi vuruyormuş da.
Seni de bir ham yapalım.
Şu elleri de falan oynuyormuş.
Onlar da küçük T-Rex elleri. Şimdi altına bakalım. Burada Jurassic World simgesi, DNA simgesi. Burada ne? Ha tamam, bu açma kapama tuşu.
Açma kapama tuşu sanırım.
Burada kafası ve gerçi çok değişik görünüyor. Burada küçük T-Rex kolları, bunlar bir işe yaramıyor.
Hemen hemen hemen. Bunlar aslında şey, filmdeki gibi gerçekçi olsun diye böyle hamle falan yaptı mı böyle işe yaramaz kollar olarak sallamak için yapılmış sanırım.
Şimdi arkadaşlar, şimdi size bir şey söylemek istiyorum. Bu oyuncak aslında dinozor değil. Anlamışsınızdır. Böyle dinozor mu olur zaten? Çok fazla dinozorun birleşiminden olmuş bir nevi mutant bir dinozor.
Hatta yapımında insan DNA'sı bile kullanılmış. Filmde bu kadar zeki olmasının göstergesi de bu. Bir nevi insana zor.
Değil mi? Ama size bir detay vermek istiyorum. Şöyle yaptım, ham yapıyor ya. Siz bunu kullanabilirsiniz. Ama sakın şu mekaniği bozmayın ha. Yaparken dikkatli olun. Mekaniği bozulmuş mu? Şimdi o aklıma harika bir fikir geldi. Şimdi ben bunu şöyle ham yaparsam ve şöyle yaparsam arkadaşlar videomuz bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.